yirmi yıl challenge, yirmi yıl, yirmi yaşındayken ben bakalım nasıl görünüyordum. Hadi bakalım sen yirmi yaşındayken nasıl görünüyordun mu, yoksa yirmi yıl öncenin challenge'ı mı? Aslında ben çok fazla anlayabilmiş değilim. Ama sanki zaman içerisinde biraz daha şeye dönüştü gibi. yirmi yaşındayken ben böyle görünüyordum gibi bir mevzuya dönüştü gibi ortalık yanıyor. Yani bayağı popüler oldu. Bayağı popüler oldu. Herkes yirmi yaşında nasıl göründüğünü gösterme çabası içerisinde. Ee, bu tarz durumlarda genelde şey oluyor, işte kar yağdığında da işte herkes kar fotoğrafı paylaşıyor. Tamam anladık kar yağdığını diyen bir kitle ve bir yandan da ay ne kadar güzel kar yağıyor bakalım bunu hep beraber sizinle paylaşmak istiyorum diyen romantikler. Yani pragmatistler ve romantikler birbiriyle mi çarpışıyor acaba bu tarz şeylerde bilmiyorum ama sosyal medyanın temel kullanım amacı olan paylaşımı gerçekleştirdiği için insanlara tepki göstermek bence saçma. E, bir şeyin boku çıktığı zaman ona tepki göstermeyi seviyoruz. Basit şeylerin boku çıktığında tepki göstermeyi seviyoruz. Daha ciddi şeyler olduğunda tepki göstermekten çekiniyoruz. Çünkü tepkimizi gösterdiğimiz zaman büyük ihtimalle başımıza bir şeyler geldiğinden korkuyoruz. Ama yirmi yaşındaki fotoğrafını paylaşan insanlara ya salak mısınız, yirmi yaşındaki insanın fotoğrafı gösterdik, çok gördük aman efendim falan, bunlara kimse böyle basit basit bunu kimsenin umurunda olmuyor. Yani umurunda oluyor, tepki göstermesi kolay oluyor aslında. Velhasıl ben buradaki mevzunu şöyle bir duruma getiriyorum. Yani e, dört Mayıs, dört Mayıs biliyorsunuz ki Dünya Star Wars Bayramı olarak kutlanıyor. Dünya Star Wars Bayramı ile ilgili de şöyle bir şey var. Bundan önceki senelerde çok kutlanırdı. May the fourth be with you. Yani may the force be with you. Orada küçük bir kelime oyunu, tıpkı Serkeş Çağrışım, neyin fırtınası gibi falan. Küçük bir kelime oyunuyla e, güç seninle olsun. May the force be with you'yu May the fourth be with you olarak Dünya Star Wars Bayramı olarak kutluyoruz. <laughs> Biliyorsunuz. Normalde çok fazla paylaşılırdı ama yirmi yaş challenge bunun önüne geçti. Bunun önüne geçmesinin sebebi artık insanların pek umrunda değil Star Wars günü falan Türkiye'de. Zamanında biliyorsunuz kan dökülürdü. Star Wars mu? Yüzüklerin Efendisi mi? Efendime söyleyeyim yok Harry Potter mı? Hangisi daha iyi? Bunun kavgası vardı. Bence Yüzüklerin Efendisi hepsini lore olarak, yani hikaye olarak bence döver ama Star Wars'un da manyağı çok. Yani özür dilerim Star Wars manyaklarından. O da güzel. Hepsi güzel yani. Harry Potter da güzel. Ama bunun önüne geçmesinin şöyle bir temel sebebi oldu. Bizim artık böyle basit zevklerimizi paylaşmamızla ilgili vaktimiz yok. Ee, Günümüz yok, enerjimiz yok. Ya kim siker Star Wars'u? Ya geliyor mevzu. Ama kim siker yirmi yaşı olmuyor. Neden olmuyor? Çünkü geçmişi gereğinden fazla özlediğimizi düşünüyorum ben açıkçası. O kadar çok geçmişe bir özlem var ki ya ne kadar da güzeldi, ne kadar da güzel eğleniyorduk, ne kadar da hoş günlerimiz varmış, ne kadar da tatlı insanlarmışız, ne kadar da abucuk bucukmuşmuşmuşuz gibi bir durumlar var. Bu çok normal çünkü geleceğe karşı çok fazla bir umudumuz kalmadığını düşünüyorum. Yani var aslında benim biraz ama yani genel baktığımız zaman ya yarın ne olacak ya acaba? Yarın sabah uyandığımda neyimi yasaklayacaklar? Yarın sabah uyandığımda acaba terörist olarak mı uyanacağım? Acaba yarın sabah uyandığımda dün gece resmi gazetede hangi e, <laughs> buyruklar yer alacak, e, neler olacak diye bir geleceğimiz çok karanlık. Kimse gelecekle ilgili gerçekleri çok fazla konuşmuyor. Hepimizin bildiği ama dile getiremediğimiz bazı gelecek problemleri var. Hayırlısı olsun. <laughs> Hayırlısı olsun da çok böyle boş bir şey değil, temenni değil mi? Ya hayırlısı neyse olsun. Bilmiyorum, benim için hayırlı olan senin için hayırlı olmayabilir. Senin için hayırlı olan benim için hayırlı olmayabilir ama genel olarak bir şeyler iyi gitsin istiyoruz tabii. Yani yirmi yıl challenge bu yüzden her şeyin önüne geçti. Geçmişi özlemek. yirmi yıl önce şöyleydim. yirmi yıl önce böyleydim. Bu yirmi yıl challenge aslında eğer yeni oy verecek olan Z kuşağına yapılan bir şov ise bence başarılı bir durum. Yani bakın biz yirmi yaşındayken neler vardı? Siz yirmi yaşındasınız ve gerçekten çok eğlencesiz bir Türkiye'nin içerisindesiniz. Z kuşağı. Haberiniz olsun. Ben yirmi yaşındayken çok eğleniyordum. Siz yirmi yaşındasınız. Pandemiyi geçin. Pandemi olmasa bile çok eğlenmiyorsunuz. Çok ciddiyim. Ülke her geçen gün daha sıkıcı bir hale geliyor. Bunun bir sürü sebebi var. Duyar kasanlar, başımızdaki sürekli azarlayan yöneticiler, e, baskıcı, baskıcı, bence e, ufak tefek baskılar yapan küçük minnak e, bir yönetim şekli. Öyle kimse kendini özgür hissetmiyor. Her an herhangi bir çıkış yaptığında, marjları biraz zorlamaya kalktığında sen artık çok tehlikeli bir insansın bu ülke için. Ama renktir. Renkler ve farklılıklar aslında e, insanlığı eğlenceli hale kırar, e, getirir. Hepimizin aynı davranması, aynı şeyleri düşünmesi, aynı şekilde hareket etmesi çok doğru bir şey değildir. Siz yirmili yaşların şu an başındaki olan sevgili dinleyenler, bizim yirmili yaşlarımız kadar eminim çok eğlenmediniz. Benim yirmili yaşlarım Türkiye'nin bence hiç fena olmadığı e, iki bin beş iki bin on beş arasına geliyor ki bayağı eğlendim. Ben eğlendim. Ben şahsen eğlendim. Eğlenmeyen de vardır ama çok fazla hissetmiyorduk. Bu kadar, bu kadar hissetmiyorduk. Bu kadar hissetmiyorduk. Eğer dediğim gibi bu yirmi yaş challenge kalkıp da bakın, bakın böylesi de olabiliyor gibi bir <laughs> şeyse, bir kampanyaysa bence güzel. Ki değil. Ki değil ama geçmişe olan aşırı bir özlem var. Gerçekten de. Otoban cezası yedim.
Otoban cezası yedim ve çok acayip bir otoban cezası yedim. E, H G S <clears throat> biliyorsunuz Kuzey Marmara Otoyolu yapıldı. <clears throat> Ben Kuzey Marmara Otoyolu'nu çok seviyorum. Kuzey Marmara Otoyolu benim yıllardır ulan olsa da çok güzel olur dediğim bir yol. Kuzey Marmara Otoyolu'nu bilmeyen varsa Kuzey Marmara Otoyolu şu, yani aslında üçüncü köprünün devamı olarak biliyorsunuz batıdan giren bütün mal, turist her neyse kalkıp böyle inşaat niye yasak değil abi? Bıktım, inşaattan çok bıktım gerçekten. Neyse. Giriyor buradan hop öbür tarafa doğru gidiyor ya, hepsi Kocaeli Körfezi'nden ilerliyordu. Her şey Kocaeli Körfezi'nden ilerliyordu ve Kocaeli Körfezi çok böyle e, sıkışıyordu. Ya buraya sizin bit, bitmedi bu inşaat. Bitmedi. Bitmediniz. <laughs> Gerçekten çok canım sıkılıyor. Ee, yukarı doğru inanılmaz ya. Gerçekten. Ben burada ilk buraya taşındığımda ya ne kadar da huzurlu bir yer falan diyordum. Önce yanımdaki evi yıktılar. Sonra sağımdaki evi yıktılar. Bu da geç, bu da yetmezmiş gibi evi yıkarken bütün ev titredi. Bu dolaptakiler falan düştü. O kadar sallandı. Temelini kazarken de sallandım. Sürekli sallandım. Sürekli taciz edildim ve buna karşı hiçbir şey yapamıyorum. Müteahhitler. Bina yapılsın da nasılsa yapıl, nasıl yapılırsa yapılsın. Neyse buraya bağlayacağım. Kuzey Marmara Otoyolu iyi. Güzel. Yani ağaçları ne kadar kesti, doğaya ne kadar zarar verdi konusuna gelmeden e, faydalı olduğunu düşündüğüm bir yol. Çünkü o Kocaeli Körfezi'ndeki yoğunluğu hop yukarıdan alıyor ve sen direkt buradan İstanbul'dan bir koyuyorsun. Daha otobandan Anadolu'ya bağlanabiliyorsun. Bence iyi. Kır bir de bağlanıyorsun. Güzel. Ben bu yolu kullanmak istedim. Ee, bu yol yetmiş lira bu arada. İstanbul'dan girdiğin Sakarya'ya kadar yetmiş lira. Benim arabam zaten Ankara'ya yüz yirmi yüz elli lira arasında bir şey yakıyor yani. Vermek istemiyorum. Bir kere vereyim diye yola çıktım. Gittim, o arada ödemeyi unutmuşum. Ee, seksen altı lira bir para e, bu yolla ilgili. Ödemeyi unutmuşum. seksen altının neden olduğunu da bilmiyorum. Başka bir şeyden dolayı herhalde. Sonra haciz geldi abi. <laughs> Benim motorum annemin üstüne. Annem bir tane şey attı. E-Devlet'te böyle ha, icra davası açılmış. Bir şey olmuş falan. Bu ne dedi? Ah dedim, ben onu ödemeyi unuttum ya falan filan. E daha ne oldu falan diye bakarken ulan seksen altı lira yol, üç yüz kırk küsür lira ceza, bin lira falan, dokuz yüz küsür lira falan para ödemem lazım. O da icra dosyası, avukat takibi bilmem ne falan filan. E bir durun ya. Yani bu cezayı kesen de bu arada özel şirket. Bana özel şirket ceza kesiyor. Ben o cezayı ödemiyorum. Daha tebliğ etmeden, bu arada tebliğ etmediler o cezayı bana. Hukuki süreci kontrol ediyorum, bakıyorum, belki itiraz edebilirim. Tebliğ etmeden direkt icrayı açıyor. Bunu aradım hukuk bürosunu. Dedim ki siz bunu bana tebliğ etmediniz. O da dedi ki biz dedi özel şirket olduğumuz için evet e, devlet kişisel e, Verilerin korunması kanundan dolayı bize bilgilerinizi vermiyor. O yüzden biz size evet <laughs> icraya düştüğü zaman haber verebilir. E bu ne kadar büyük bir dangalaklık. Böyle bir şey olabilir mi? Ben bıktım ya. Ben zaten bu yolun parasını geçmesem de ödüyorum. E zaten müteahhitlerin parasını devlet yine ödüyor her şekilde. Biz bu müteahhitlere parayı vere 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 bir hal olduk. E ben yani ödemedim, unuttum. Benim hatam. Kabul ediyorum. Öderim. Cezayı da hadi ödedim. Özel şirket bana bir ceza kesiyor. Tamam onu da ödedim. Bari tebliğ et. Bir de avukata veriyor. Daha yeni tak nasıl hızlı işliyorsa avukatlara da muht- o yani muhtemelen bu hukuk şirketlerine de bir geçim kaynağı. Haksız kazanç bence. E onlar da biraz daha. Yani ben biraz daha yüklenelim. E, müteahhitleri biraz daha zengin edelim. O bütün müteahhitleri zengin edelim. Bütün yap işlet devletlerin müteahhitlerini daha çok zengin edelim. Daha çok zengin edelim. Daha çok zengin edelim. Bütün her şeyi para kazansınlar. Yani bunu bana tebliğ edememek, kişisel verilerimin korunma kanunundan dolayı teşekkür ederim Türkiye Cumhuriyeti'ne kişisel verilerimi bu kadar iyi koruduğu için. Bunun bana tebliğ edilememesi oldukça saçma. dokuz yüz lira bir yoldan geçme parasını ödemeyi unuttuğum için seksen altı lira olan. O da pahalı, o da fahişti. Cezası artı dava dosyası ile beraber dokuz yüz lira para ödemem gerekiyor. Bu bence doğru değil. Yani ben bunu doğru bilmiyorum. Bana mesela Türkiye Cumhuriyeti Devleti dokuz yüz lira ceza kesse ben onu öderim. Derim ki ben <laughs> bu yolu kullandım ve devlet dedi ki bana Tuğrul sen bir suç işledin bunu ödeyemek, ödemeyerek al bu senin cezan, al bu da bunun faiz dese bu kadar gocunmam. Ama zaten benim sırtımdan bütün bu her şeyi yiyen müteahhitler artık zengin ola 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 daha çok ihale alalım, daha çok zengin olalım, her şeyi halledelim, her şey bizim olsun, bu para hırsı neyse artık böyle bütün paranın aktığı bu müteahhit kısmı. Bir de bana evime haciz getirme tehdit, tehdidiyle avukat arayınca gerçekten sinirlerim bozuldu. Bana devlet ceza kessin, ben öderim. Ama müteahhitlere artık yok. Canım çok sıkılıyor benim. Ben bıktım bundan. Vallahi canım sıkılıyor yani. Bütün bu yolların bu kadar pahalı olması vesaire koyuyor yani. Devlete mesela birkaç vergi borcum var, bir şeyim var. Borcumu öderim. Bak hiç itirazım yok. İtiraz da etmiyorum. Varmış bir şey. Öderiz onu. Ama bu müteahhitlerin bana ceza kesip bir de üstüne haciz getirmesi oldukça canımı sıktı. Hukuki sürece bak sürece bakacağım. Ee, itiraz edebilme durumlarım var çünkü bunu tebliğ edemediği için vesaire ama minareyi çalan kılıfını da bir şekilde uydurur. Daha çok canımızı sıkan şeylerden biri de böyle bir usulsüzlük var ise eğer bunun hala devam ediyor olması otoyol şirketleri tarafından.
Otoyolun bir şirket tarafından yapılması da bence oldukça saçma bu arada. Benim devletimin arazisinin üstüne benim yani benim arsam arazim orası. Senin arazin orası. Bizim arazimiz orası yani. Bizim ya bu toprak bizim toprak. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına ait. Düş sen de düş be. Türkiye, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına ait olan bu toprak par- toprağa yapılan özel şirket tarafından yapılan yolun cezası. Şirketin orası artık. Yap işlet devret. Bilmiyorum, bir ara borç bitince devreder inşallah. <laughs> O da başka bir konu. Ben sıkıldım. Bu benim şahsi fikrim. Ben müteahhitlerin e, bu devletten bu ihaleleri sürekli alan o işte bilmiyorum sürekli basında yer alan o beş müteahhitin sürekli zengin olması beni çok yoruyor. Ne yapacaksın? Emekli ol ya. Bırak abi. Bu kadar parayı ne yapacaksın? Ben o da başka bir konu. Canım sıkıldı. Üzülüyorum. <laughs> Velhasıl bütün işler böyleyken Star Wars gününü kutlamak da çok umurumuzda olmadı. yirmi yaş challenge hepsinden daha etkili oldu. Ne müteahhitlere domaldığımız, ne işte efendime söyleyeyim bu kadar baskının olduğu yirmili yaşlarımıza özendiğimiz, özlediğimiz bir kaç gün oldu bu. Serkeş Çağrışım'ın günlük, iki günlük <laughs> arada sırada yapılan podcastlerinden birini dinlediniz. Ser iki. Bu bölümün adı Ser. Bunların adını böyle koydum. Konuklarımız gelecek. Kanala abone olmayı unutmayın. Spotify'da takip etmeyi unutmayın. Arada sırada aklıma bir şeyler geldikçe anlatmaya devam edeceğim. Hadi. Görüşürüz. Gününüz güzel olsun. Otoban paralarınızı falan hep ödeyin. H G S'nize bakın. Artık yeter. Yani dikkat edin siz. Ben hata ettim. <laughs> Hukuki süreci anlatırım. Kitabı da buraya yine koydum. Niye koydum? Kendimi e, ittirmek istiyorum bu konuda. Hala seksen altıncı sayfadayım. Bir sayfa daha okumadım. Okudukça, bitirdikçe, yeni kitap geldikçe onlarla ilgili de konuşacağım. Kendime bir şey yapıyorum burada. <laughs> Baskı oluşturuyorum. Okumaya okumak istiyorum çünkü daha fazla okumak istiyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay.